Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, iş yerinde iş arkadaşlarınla aranızın iyi geçinmesi için ve herkesin size saygı duyması için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı yanınızdan ayırmayın. yirmi günlük bir süreçte olumlulukları fark edeceksinizdir. Ayrı özel bir işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem cambaz büyüsünü bozmak için yapılan bir işlemdir. Çok etkisi yok ama yine de faydası vardır. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı çakmakla yakın, küllerini toprağa savurun. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve dediklerimi yapın. Allah'a emanet olun.